Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Sonbahar geldi. Çiftlikte hasat zamanı başladı bile. 3 traktör geliyor. Sebzeleri tren istasyonuna götürecekler. Ekskavatör de onlara yardım edecek. Treylerlere ne tür sebzeler yükleyecekler? Lahana, turp ve havuç. Ay, havuçlardan bir tanesi yere yuvarlandı. <laughs> At onu yiyor. Lezzetli mi? Ekskavatör havuçları mavi treylere yüklüyor. Burada bir sürü havuç var. Acele et ekskavatör, yağmur yağacak gibi görünüyor. Turpları mor treylere yüklüyoruz. Lahanaları da kırmızı treylere. Tamamdır. Aa, yağmur başladı. Traktörlerin hemen yola çıkması gerekiyor. Şu anda tren istasyonuna gidemezler. Traktörlerin hangara girmesi gerekiyor ki sebzeler ıslanmasın. İşte burada. Kapı açılıyor. <laughs> At da ıslanmak istemiyor. Ekskavatör de kendisini yağmurdan koruyor. Afiyet olsun küçük at. Bak, yağmur durdu. Tekrar dışarı çıkabilirler. Ama dikkatli olun. Her yerde büyük su birikintileri var. Traktörlerin üçü de hangardan çıkıyor.
Aa, su birikintileri derin. Dikkat edin. Eyvah, kırmızı traktör çamura saplandı. Yardımcı arabalar. Garajdan polis arabası çıkıyor. Tepe lambasını yakıyor ve olay yerine gidiyor. Çekme halatına ihtiyacımız var ki traktörü çamurdan çıkarabilelim. Uçlardan bir tanesini traktöre takıyoruz. Diğerini de polis arabasına. Polis arabası motorunu çalıştırıyor ve çekmeye başlıyor. Ama traktör fazla ağır. Polis arabası onu çekemiyor. Çekiciden yardım isteyelim mi? O büyük ve çok güçlü. Uzatılabilen kolu ve ucunda da kancası var. Bununla araçları çekebiliyor. O bu işin üstesinden gelecektir. Traktör, hazır mısın? Kancayı takalım. Çekici, hadi çek. Oluyor. <laughs> Lahanalardan iki tanesi treylerden düştü. Traktör artık kendi gidebilir. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Polis arabası ve çekici garajlarına dönüyor. Her zamanki gibi iyi iş çıkardılar ve hasadı kurtarmaya yardım ettiler.
Traktörler oto yıkama istasyonuna geldiler. Yıkanıp temizlenmeleri gerekiyor.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Oyun parkında yağmur yağıyor. Ama bak, bulutlar açılıyor. Yağmur durdu. Sadece yerde çamur birikintileri kalmış. Küçük arabalar oyun parkına geldiler. Mavi ve sarı araba salıncakta sallanıyorlar. Kırmızı ve yeşil araba da şişme kalede zıplıyorlar. Yardımcı arabaların garajından polis arabası çıkıyor. Şehirde nöbet tutması ve oyun parkında küçük arabalara göz kulak olması gerekiyor. Küçük arabalar tünelden geçiyorlar. Şimdi de kaydıraktan kaymak istiyorlar. Yeşil araba yukarı çıkıyor. Şimdi de kırmızı. Aa, aşağıda kocaman bir su birikintisi var. Yeşil araba kaymaktan vazgeçti. Olamaz. Kırmızı araba onu itiyor. Bu çok yanlış. Polis arabası düdüğünü çalıyor. Belli ki birileri yaramazlık yapmış. Araba kirlendi ve çizildi. Yardımcı arabalar yardım etmeye gidiyorlar. Sulama aracı, ekskavatör ve forklift.
Çok çabuk geldiler. Yeşil araba, önce seni yıkamalıyız. Ekskavatör süngeri aldı ve arabayı yıkamaya başladı. Sulama aracı köpüğü yıkıyor. Yeşil arabanın kocaman bir çiziği var. Onu boyamalıyız. Forklift boya almak için otoservise geldi. Oo, 4 farklı renk almış. Boya kutularını yere koyalım. Mavi, yeşil, kırmızı ve sarı. Bu ise kurutma makinesi. Onu boyanın daha hızlı kuruması ve arabanın oyuna dönebilmesi için kullanacağız. Yeşil araba boya kutusunun içine atladı. Kurutma makinesini çalıştırıyoruz. Araba kurudu. Ha? Arabalar, siz ne yapıyorsunuz? Boya kutularının içine mi atlamak istiyorsunuz? <laughs> Arabaların hepsi yeşil oldu. Tekrar düdük sesi. Boya ile oynamamalısınız. Sizi yıkayalım. Arabaların ikisi temizlendi ama bir tanesi kaçtı. Dur, seni de yıkamalıyız. Burada iki tane yeşil araba var. Onları yıkayalım. Hangisi gerçek yeşil araba olduğunu öğrenelim. Tamamdır. Arabaların hepsi temizlendi ve kendi rengine döndü. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bir sonraki görev için çağrılana kadar dinlenebilirler.